Evet, bu hafta size aslında vedayı Melo ile yapmak istedim. E, Melo bundan üç program önce görmüş olmanız lazım. üç hafta kadar önce yaptığımız operasyonda oldukça talihsiz ön kollarını içine alan e, ciddi bir trafik kazası geçirmişti. E, böyle yakalıkla çıktığımızda ve bir Rottweiler olduğunu düşünecek olursanız e, bize artık ısınmaya başladı ama bir Rottweiler her zaman, e, yıllarca ben de bir Rottweiler'la beraber yaşadım. Her zaman dikkatli olunması gereken ırklardan. E, Melo aslında oldukça hassas bir dişi ama bize güveni de gelmeye başladı. Çok zor bir süreçti tabii. Bu üç hafta için gerçekten çok zor olduğunu izah edebilirim, söyleyebilirim. Hatırlatmak için söylüyorum. Ee, sol tarafındaki kolunda parçalı iki kolun birden kırığı vardı ve plak ile anlatmıştım size o günde. Plak hangi yöntemle yaklaşıyoruz, neler yapıyoruz operasyonlar diye plak ile osteosentezini vidalamayla yapmıştık. Ama sağ taraftaki bir üst kemiğin özellikle eklem kısmını içeren oldukça zor ve karmaşık bir kırıktı. Ee, en iyi ihtimalle altı sekiz hafta orası için düzelme verirken üçüncü haftadan sonra diğer tarafı kullanabileceğini söylemiştik. Ne mutlu bize ki aynen söylediğimiz ve tahmin ettiğimiz gibi oldu. E, Melo üçüncü haftada gördüğünüz üzere sol ayağının üzerine artık ciddi anlamda ağırlığını verebilmeye başladı. Dışarıda kullandığımız, hatırlarsanız o ha- harici sabitleyicileri de üç gün önce çıkarttık ve artık orada da eklemi geçici olarak bizler kilitlemiştik. Ama artık daha hareket edebilmesini bekliyoruz ve içerideki müdahalelerimiz de orada kalıcı kaldı. Ee, bu durumda umarım size bir sonrakine en azından bundan üç dört hafta sonraki durumunu da Melo'nun paylaşmış oluruz. Ve buradan sağ salim taburcu olduğunu, koştura koştura gittiğini, halihazırda sağ eklem kırığı için elbette eklem kısıtlamaları o gün de öngörmüştüm olabilecek. Ama en azından bize geldiğinde o kaza sonrası çuval gibi yatan o e, Rottweiler, dişi Rottweiler'ımız şu anda bakın daha mobilitesi var, daha hareketlerini yapabiliyor. Özellikle sinir aktivasyonuna geldikten sonra çok iyi işler çıkartacak diye düşünüyorum. Ne mutlu bize, bir canlının daha şimdiden hayatına dokunmuş olduk. Ee, programı bugün burada bitiriyoruz. Ee, gün içindeki çok bana göre kıymetli ve denk gelen hastalarımız oldukça önemli mesajlar vardı. Bunların hepsini yakından takip ettiğinizi biliyoruz. Yine takibimizde olmaya devam edin diyoruz. Kalın sağlıcakla.